Merhaba. Nasılsınız? Bugün de kendimizi şifalandırma vakti. Evet. Mucize cihazımız REM'e bağlandım. Birazcık bu son gezilerde aldığımız kiloları, göbekteki yağları bir verelim. Gördüğünüz gibi cihaza ve sırtımız, of, şu an var ya, sanki saunaya oturdum. Hem saunanın içindeyim hem masaj alıyorum. Öyle bir etki düşünün. Anlatılmaz. Yaşamanız lazım. Bunu deneyimlemeniz lazım. Bakalım göbekten kaç santim incelme olacak, çok merak ediyorum. Bu paylaşımları da daha sonrasında ölçümlerimde paylaşırım inşallah. Şu an cayır cayır. Ki ben de kolay kolay terleyemeyen bir insanım. Bakalım bendeki etkileri ne olacak. Eğer siz de bu REM'i deneyimlemek istiyorsanız, merak ediyorsanız çıkın gelin. Shiva Life'da bekliyoruz sizi. Görüşmek üzere.